Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih hocanız. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben bomba gibiyim arkadaşlar. Parabole kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde ne göreceğiz? Parabol ile alakalı genel bilgileri öğreneceğiz arkadaşlar. Sorularda kullanacağımız bilgileri öğreneceğiz. İnşallah verimli bir ders olması dileğimle diyorum. Hadi gelin başlayalım. Parabol nedir? ABC elemanları reel sayı olmak üzere. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara ve ax kare artı bx artı c şeklindeki fonksiyonların grafiğine ben parabol diyeceğim arkadaşlar. Yani şunu unutmuyorsunuz. Bir parabol her zaman ikinci dereceden olur. Üçüncü dereceden bir parabol olmaz. Birinci dereceden bir parabol olmaz. Bir parabol ikinci dereceden olur ve genel formatı ax kare artı bx artı c şeklinde olacaktır. Burada ne yazmışız bak. Parabolün genel gösterimi bu şekildedir arkadaşlar. Yani her parabol kabataslak böyle bir şekle benzer. Bu parabolün bir kolu benmiş, bir kolu senmiş arkadaşlar. <laughs> Bunu da ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Altta bir subliminal mesaj var yani. Devam et. Şimdi bir parabolün artıştan azalışa veya azalıştan artışa geçtiği noktaya ben bu parabolün tepe noktası diyeceğim. İyi hatırla. Birinci dersimizde bir fonksiyon azalanlığına artanlığına nasıl baktığımızı öğrenmiştik. Her zaman soldan sağa bakıyoruz. Bak. Şu alttaki resme bak. Azalarak geliyor. Geldi, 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 geldi. Buradan itibaren artışa geçti arkadaşlar. İşte şuradaki nokta var ya, şuradaki nokta. Bu parabolün tepe noktasıdır ve bir noktadır arkadaşlar. Keza aynı şekilde sağ taraftaki fotoğrafa baktığınız zaman veya resme baktığınız zaman, fotoğraf ne alaka be? Bu fonksiyon bak soldan sağa bakıyorum. Arttı, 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 arttı. Tepeden itibaren azalmaya başladı. O zaman da bu fonksiyonun tepe noktası burası olduğunu gördüm. Geçtim bu bilgiyi de. Y eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeki parabolün tepe noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğruya simetri eksenidir. İşte arkadaşlar bu bizim sorularımızda çok kullanacaktır. Ne demek istiyorum? Şimdi bak şu fotoğrafı yaklaştırıyorum. Gel bak. Bu parabolün tepe noktasının burası olduğunu görmüştüm. Bak parabolün tepe noktası burası. Bu parabolün tepe noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğruya ben simetri ekseni diyeceğim. Eğer arkadaşlar buranın koordinatı örnek veriyorum R ise o zaman bu doğrunun denklemi x eşittir R olacaktır. 3 ise x eşittir 3 olacaktır. Keza aynı şekilde sağ tarafta da bunu görebilirsiniz. O zaman hocam toparlamam gerekirse bir parabolün tepe noktasından geçen x ekseni dik olan doğruya simetri ekseni derim ve apsisi kaçsa doğrunun adını da x eşittir r diye isimlendiriyoruz. Geçtim burayı. Hop bir tane ileri geçeceğiz. Geriye geldik. Şimdi arkadaşlar İki türlü parabolümüz vardır. Bir, kolları yukarı yönlü olan parabol. İkincisi kolları aşağı yönlü olan parabol. Hazır kollar demişken bu kollar nedir? Ya bu kollar şu gördüğünüz kollar bak. Şunların her birine ben kol diyeceğim arkadaşlar. Hatta kalemimizin rengini burada değiştirsek bence daha güzel olur. Şunların her birine hop kol diyorum. Bir de arkadaşlar şu şeyini yapalım. Biraz kalınlığını artıralım kalemimizin. Bunların her birine kol dedim. Devam etmem gerekirse. Hocam peki yukarı ya da aşağı yönlü olduğunu nasıl anlarız? Ben size ne demiştim? Eğer bir parabolün denkleminin ax kare artı bx artı c olduğunu biliyorsunuz. İşte arkadaşlar şu x karenin önündeki katsayı var ya, yani buradaki a. Eğer bu a arkadaşlar pozitif ise kollarımız yukarı yönlü olacaktır. Örnek veriyorum mesela 3x kare gibi, 5x kare gibi veyahut 1 bölü 2x kare gibi. X karenin önündeki katsayı pozitifse kollarımız yukarı yönlü olacaktır. Devam. Parabolün tepe noktası, şöyle biraz küçülttüm. Parabolün tepe noktası R virgül K olmak üzere. Şimdi arkadaşlar biz parabolün tepe noktasını genel olarak R virgül K ile isimlendiririz. Burası parabolün tepe noktasının apsisidir. Burası ordinatıdır. Hocam peki parabolün tepe noktasının formülleri nedir? İşte gel buraya. Yukarıdaki ax kare artı bx artı c şeyine sadık kalıyoruz. Formülüne sadık kalıyoruz. Arkadaşlar eksi b bölü 2a yaparsanız işte parabolün tepe noktasını bulursunuz. B dediğim adam x'in önündeki katsayı, a dediğim adam baş katsayı, dolayısıyla x karenin önündeki katsayı. Tamam. O zaman adın soyadın gibi bileceksin. Bir parabolün tepe noktasının formülü eksi b bölü 2a'dır. B ve a dediğim şeyler ne? Şuradaki parabolün genel formatını söyledim ya sana bak yukarıda. Ax kare artı bx artı c. Oradan geliyor. Hocam tepe noktasının apsisini buldum. Eksi b bölü 2a. Ordinatını yani k'yı nasıl bulacağım? Şuradaki çıkan r değeri var ya, şuradaki çıkan r değeri. İşte bunu şu fonksiyonda yerine koyduğun zaman, dolayısıyla f r yaptığın zaman işte biz parabolün tepe noktasının ordinatını buluruz arkadaşlar. Bu kadar basit. 3'e geldim. Soru üzerinden daha rahat anlayacaksınız. X eşittir r doğrusu parabolün simetri eksenidir. Bir önceki sayfada anlattım sana. Dedim ki parabolün tepe noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğruya ben ne derdim arkadaşlar? Simetri ekseni derdim. Buranın apsisi de r olduğuna göre o zaman bu doğrunun koordinatı da x eşittir r şeklinde olacaktır diyorum. Geçtim. X1 ve x2 noktaları, yani bak x1 ve x2 noktalarını işaretliyorum. Burası ve burası.
Parabolün x eksenini kestiği noktalar dolayısıyla kökleridir. Yani arkadaşlar siz buradaki x1 ve x2 noktalarını parabol denkleminde yerine yazdığınız zaman cevabın 0 gelmesi gerekir. Çünkü bu adamlar parabolün kökleridir. Y1 noktası parabolün y eksenini kestiği noktadır. Y1 noktası dediğim şey de büyük ihtimalle arkadaşlar buraya C yazmışım ama şuradan bahsediyorum. İşte burada ya da y1 diyorum arkadaşlar. Parabolün y eksenini kestiği nokta olan yer. Geçtik. Şimdi ne demiştim ben size? Bir parabolün kolları yukarı yönlü olabileceği gibi aşağı yönlü de olabilir. Aha işte bu parabolün kolları aşağı yönlü. Hemen okuyoruz. Ax kare artı bx artı c parabolü ile ilgili. Ben size ne demiştim? Kolların yukarı ya da aşağı yönlü olmasını belirleyen adam kimdi? Baş katsayıydı. Yani buradaki a idi. O zaman sen diyorum ki, sana diyorum ki kollar aşağı yönlü olduğuna göre baş katsayı negatif olacaktır. Dolayısıyla a küçüktür 0 olacaktır. Devam. Parabolün tepe noktası nasıl bulunur? Yine aynı mantıkla hiçbir zaman değişmez. Apsisini eksi b bölü 2a ile bulursun. Ordinatını ise çıkan değeri fonksiyonda yerine yazarsın. Devam. X eşittir r doğrusu parabolün simetri eksenidir. Kesinlikle öyle. Buradaki gördüğün şu x eşittir r doğrusu parabolümüzün simetri ekseni olacaktır. Dördüncü x1 ve x2 noktaları. Hemen işaretliyorum x1 ve x2'yi. X noktaları parabolün x eksenini kestiği noktalar, dolayısıyla kökleridir. Y1 noktası, Y1 dediğim arkadaşlar şurası, yani bak Y1 diyorum ama Y1 şurası, tamam mı? Y1 noktası parabolün y eksenini kestiği noktadır dedim. Geçtim. Hadi gelin bakalım sorular üzerinden şimdi daha rahat anlayacaksınız. Şöyle aldım birinci soruyu. F fonksiyonunu vermiş. Fonksiyonun tepe noktasını bulun. Simetri ekseninin denklemi nedir demiş. Önce tepe noktasını bulalım. Arkadaşlar ben tepe noktasının formülünü kabataslak olarak eşit t eşittir r virgül k ile yapıyordum değil mi? Yani t noktası diyordum daha doğrusu. T noktası r virgül k'ydı. R dediğim adam eksi b bölü 2a'ydı. K dediğim adam da fr'ye karşılık geliyordu. Hadi gelin eksi b bölü 2a'yı öncelikle bir bulalım sizle beraber. O zaman r eşittir diyorum. Eksi b bölü 2a yapacağım. Eksi b'sin arkadaşlar x'in önündeki katsayı yani artı 8 bölü a dediğim adamın 2 katı. Yani eksi 4'ün 2 katından eksi 8 gelecektir. O zaman r'yi ne bulduk arkadaşlar? 1 bulduk. Demek ki tepe noktasının apsisi 1'miş. Ordinatını nasıl buluyorduk? F1 ile buluyorduk. Yani yukarıdaki parabol denkleminde x gördüğünüz yere 1 yazarsanız eksi 4 artı 8 eksi 5'ten Yanlış hatırlamıyorsam 4'ten eksi 5'i çıkardık arkadaşlar. Eksi 1 bulduk. Demek ki bu parabolün tepe noktası 1 virgül eksi 1'miş. Bize simetri ekseninin denklemini soruyor. Kabataslak bir şekilde parabolüm şöyle olduğunu varsayıyorum bak, tamam mı? Şurası tepe noktası. Tepe noktasının koordinatları 1 virgül eksi 1. Ben sana simetri ekseni için ne demiştim? Parabolün tepe noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğruydu. Apsisi ne arkadaşlar tepe noktasının? 1 değil mi? O zaman simetri ekseninin denklemi de x eşittir 1 doğrusu olacaktır. Haydi gelin bakalım diğer sorudan devam edelim. 11. Parabolün tepe noktası 3 virgül eksi 5 ise demiş. A çarpı B nedir demiş. Öncelikle burada tepe noktasını vermiş. Tepe noktasının apsisi 3. 3 eşittir diyorum. Eksi B bölü 2A yapacağım. Bak eksi. Eksiyi başa koydum. X'in önündeki katsayı ne arkadaşlar? Bak eksi B. Eksi B'yi yazdım. Bölü. Şu eksi formülden geliyor. Bak şu eksi formülden geliyor. Bölü 2A. X karenin önünde 1 var arkadaşlar. 2 ile çarparsanız 2 olur. Bunun cevabı da 3'müş. O zaman B dediğin adamı içler dışlar yaptığın zaman 6 şeklinde bulursun. Devam. Hocam ben parabolün tepe noktasını biliyorum. Şimdi düzenlemem gerekirse fx eşittir x kare artık b'yi 6 bulmuştuk. O zaman eksi 6x artı c eksi 5 oldu. Hocam parabolün ben tepe noktasının ordinatını nasıl buluyordum? Buradaki 3'ü fonksiyonda yerine yazdığım zaman cevabın eksi 5 gelmesi lazım. O zaman şöyle yazıyorum. F3 yazıyorum. F3 dediğin adamın da ne gelmesi lazım? Eksi 5 eşittir. X gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3'ün karesinden 9. Eksi 6 kere 3 18 artı c eksi 5 diyorum arkadaşlar. Düzenlemem gerekirse 9 ile 18 çıkardım. Eksi 9. Bir eksi 5 daha çıkardım. Eksi 14. Karşı tarafa artı 14 diye gitti arkadaşlar. C dediğim adamı 14 eksi 5'ten 9 şeklinde buldum. B'yi 6 buldum. C'yi de 9 buldum arkadaşlar. Bize A çarpı B'yi soruyor. O zaman A çarpı B dediğim adamı da 6 kere 9. Bir parmak hesabı yaptım hemen. 54 şeklinde buldum arkadaşlar. Geçtik. Kalemimizin kalınlığını yine burada birazcık artırmam lazım. Şöyle 0,5 yaptım. Haydi bakalım. Şimdi örnek 12 arkadaşlar. Parabolünün tepe noktasını bul. Simetri ekseni denklemini bul. Y eşittir fx fonksiyonunun görüntü kümesini bul demiş. K eşit değildir 80 demiş. Yani 4 tane soru sormuş bana. Öncelikle birinci sorumuzu bulalım arkadaşlar. Tepe noktasını bul demiş. Tepe noktasını nasıl buluyorduk? R dediğim adam eksi b bölü 2a değil miydi? Eksi yöne koydum. X'in önündeki katsayı eksi 2 bölü x karenin önündeki katsayının 2 katı yani 2a bölü 2. O zaman R dediğim adamı arkadaşlar artı 1 şeklinde buldum. K'yı nasıl bulacağım? K'yı da arkadaşlar f1 şeklinde buluyordum değil mi? Fonksiyonda 1 yazıyordum. F1 şeklinde bulacağım için 1 koyun arkadaşlar yerine 1 eksi 2 eksi 3. Doğru mu? 1'den 2 çıkardım. Eksi 1. 3 daha çıkardım arkadaşlar. Eksi 4. O zaman K dediğim adamı da eksi 4 buldum. Dolayısıyla tepe noktasının koordinatlarını 1 virgül eksi 4 buldum. Adam A şıkkını bitirdim. B şıkkında bana diyor ki simetri eksenin denklemi. Ben sana ne demiştim? Tepe noktasının apsisi olan 1'di değil mi? Buradan geçen x doğrusuydu. Yani x eşittir 1 de benim simetri eksenim olacaktır. Devam. B'yi de hallettim canlarım. Y eşittir fx fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bunun için kabataslak bir parabol bilgime ihtiyacım var. Şimdi ben sana diyorum ki bak şu alt tarafa ben bir tane parabol çiziyorum. Bu parabolün görüntüsünü kabataslak bir şekilde çizeceğim. Bak. Şimdi tepe noktasının 1,-4 olduğunu biliyorsun. Tamam, hatta buna bile gerek yok. Ben size daha öğretmedim ya. Bir tane parabol çizdim. Hoppa şöyle çizdim. Tepe noktasının koordinatlarının 1 virgül şöyle tepe noktasının koordinatlarının 1,-4 olduğunu biliyorsun. Arkadaşlar ben size ne demiştim? Bu bir parabol olduğuna göre dolayısıyla bu aslında bir fx fonksiyonudur. Bu fx fonksiyonu olduğu için fonksiyonun alacağı değerler bana her zaman y koordinatıyla gösterilirdi. Bu adamda parabolün en aşağı çukur noktası burası değil mi arkadaşlar? En aşağı çukur noktası burası. O zaman tepe noktasının ordinat değeri bu parabolün alacağı en küçük değeri verir. Yani bu parabolün alacağı en küçük değer eksi 4 iken alabileceği diğer değerler arkadaşlar gördüğünüz gibi kollarının bir ucu sana gidiyordu, bir ucu bana gidiyordu arkadaşlar. Yani sonsuza kadar gidiyor. O zaman görüntü kümesi de eksi 4'ten sonsuza kadar oluyor. Geçtim. Şuraya da görüntü kümesi yazdım. Son şıkkımıza kaldı. K eşit değildir 80 demiş. F80 FK ise demiş. K nedir? Hocam bu soruları nasıl yapacağız? Bak çok kolay bir çözüm yöntemi var. Nasıl yapacağım? Yine aynı şekilde size parabol çizimini göstermedim daha. O bir sonraki dersimizde olacak büyük ihtimalle. Ama ben sana kabataslak göstermelik bir parabol çiziyorum bak şurada. Bu parabolü çiziyorum. Tepe noktasının ne olduğunu biliyorsun. Tepe noktasının 1 virgül eksi 1 olduğunu biliyorsun değil mi? Aynen öyle. Yok 1 virgül eksi 4 arkadaşlar. Kafam karıştı benim. 1 virgül eksi 4. Tepe noktası 1 virgül eksi 4. Tamam. Şimdi burada bu tip sorularda arkadaşlar bize soruyu çözdürecek olan parabolün simetri eksenidir. Ben sana ne demiştim? Parabolün tepe noktasından geçen ve x eşittir r doğrusu senin simetri ekseninde. O zaman noktasının apsisi 1 olduğuna göre x eşittir 1 doğrusu benim parabolümün Simetri ekseni olacaktır. Şöyle baktığın zaman adam sana F80 demiş. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. F80 demiş. F80'in de sen sağ tarafta bir koordinata karşılık geldiğini biliyorsun. Yani şurası mesela 80 noktası olsun. Örnek veriyorum. Bilmiyorum bak. Şurası x eşittir 80 noktası olsun. Aynı şekilde bu noktanın simetrisinin yani eşitinin burada olacağını da bilmiyor musun arkadaşlar? Yani burada da bir doğru var bak. İkisinin birbirine eşit olduğu. Şöyle güzel çizelim doğrumuzu. Burada da bir doğru var. İkisinin birbirine eşit olduğu. O zaman buradaki mesafenin sen 79 birim olduğunu biliyorsun. Aynı şekilde buradaki mesafenin de 79 birim olması lazım. Dolayısıyla bir koordinatından 79 tane çıkartırsak burayı arkadaşlar eksi 78 olarak buluruz. Demek ki bu doğru aslında x eşittir eksi 78'miş. Yani 80 noktasında aldığı değerle eksi 78 noktasında aldığı değerin gördüğünüz gibi arkadaşlar birbirine eşit olduğunu biliyorsunuz. O yüzden K noktası dediğim adamın da eksi 78 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Geçtik arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir yer yoktur. Şimdi geldik. Dersimizin büyük ihtimalle son başlığı olan diskriminanta. Ben söylerken zorlanıyorum. Diskriminant. O yüzden kısacası ben buna ne diyorum arkadaşlar? Delta diyoruz, tamam mı? Buradaki hani üçgen işareti var ya, bu üçgen işaretine biz özel olarak ne ad veriyormuşuz? Delta adını veriyormuşuz. Çok güzel. Şimdi canlarım demiş. Diskriminant yani delta dediğimiz kavram bize parabolün kökleri hakkında bilgi verecektir. Parabolün kökleri dediğim adam neydi? X eksenini kestiği noktalar parabolün kökleriydi. Kesebilir, kesmeyebilir veya teğet olabilir. Ve yine aynı şekilde adınız soyadınız gibi bileceğiniz bir kavrama geliyorum. Delta'nın formülü arkadaşlar. Burada yazıyor bak. Delta'nın formülü b kare eksi 4ac'dir. Hocam b ve a'lar c'ler ne? İşte ben sana ne demiştim? Parabolün genel denklemi ax kare artı bx artı c değil miydi? Oradaki a'lar ve b'ler buradaki a'lar b'ler. B dediğim adam x'in önündeki katsayı, a dediğim adam baş katsayı yani x karenin önündeki katsayı. C dediğim adam da sabit. O zaman delta dediğim adam b kare eksi 4ac imiş diyorum. Hemen şuradaki notumuzu bir okuyoruz. Parabolün x eksenini kestiği noktalar parabolün kökleri olduğunu bir önceki dersimizde değil birkaç sayfa önce öğrenmiştik. Şimdi gel. Hocam delta'nın ben parabolün kökleri hakkında bana bilgi verdiğini öğrendim. Ne demek istiyorum şimdi?
Eğer bir parabolün arkadaşlar deltası sıfırdan büyükse bu parabol x eksenini iki farklı noktada keser. Dolayısıyla iki tane reel kökü vardır. İki tane reel kökü vardır. O zaman bir adam sana deltası sıfırdan büyük derse iki tane reel kökü olduğunu anlayacaksın. Veya soruda iki tane reel kökü vardır diyorsa deltasının sıfırdan büyük olduğunu bileceksin. İkincisine geldik. Eğer deltası sıfıra eşit olursa bu durumda parabol x eksenine herhangi bir noktada teğettir. Bunlar gösterimlik. Bak gördün mü? Bu noktada teğettir. O zaman diyorum ki deltası sıfıra eşit olduğu zaman bu parabolün iki tane çakışık veya birbirine eşit kökü vardır diyorum. Veya birbirine eşit kökü vardır. Eşit kökü vardır arkadaşlar. Hocam burada bir kök mü var? Hayır. İki tane kök var gibi kabul edeceksiniz. Çünkü ikinci dereceden olduğu için. İkisi de mesela 3 gibi düşünün. İkisi de eksi 3 gibi düşünün. Tamam mı? Örnek veriyorum. O zaman adam sana soruda deltası sıfır derse ne bileceksin? Bu parabolün x eksenine teğet olduğunu bileceksin ve iki tane çakışık veyahut başka bir tabirle birbirine eşit kökü vardır diyeceksin. Hepsini söyledik. Şimdi deltasının sıfırdan küçük olduğu duruma geldik arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Burada yapmamız gereken şey şudur arkadaşlar. Eğer bir parabolün deltası sıfırdan küçükse bu parabol x eksenini kesmeyecektir. Dolayısıyla bu parabolün reel kökü yoktur. Bu parabolün reel kökü yoktur. O zaman adam sana soruda dedi ki şu şu parabol verildi. Bu parabolün deltası sıfırdan küçük dedi. Hemen aklına ne gelecek? Bu parabolün reel kökü yoktur diyeceksin. Canlarım, bu diskriminant kavramı da önemliydi. Daha doğrusu delta kavramı önemliydi. Ben çünkü söylemeyi hiç sevmiyorum diskriminantı. O yüzden delta diyorum. Delta'nın formülü neymiş? B kare eksi 4AC. Delta'nın 3 farklı durumu var. Sıfırdan büyükse 2 reel kökü var. Attım cebe. Sıfıra eşitse x ekseninde teğet birbirine eşit 2 tane kök veya birbirine çakışık 2 kök. Eğer delta sıfırdan küçükse de bu parabol x eksenini kesmez. Dolayısıyla da reel kökü yoktur diyeceğim. Canlarım, dersimiz burada sona eriyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.